Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım bu haftanın son iş gününü çok iyi değerlendirmişsinizdir. Güzel, verimli bir şekilde geçmiştir sizin için ve artık gönül rahatlığıyla şöyle ben hafta sonuna hazırım diyorsunuzdur. Hadi gelin bu videoda bu hafta sonu gökyüzünde neler var şöyle bir değerlendirme yapalım. Hem numerolojik açıdan hem astrolojik açıdan acaba nasıl bir hafta sonu bizi bekliyor? Hadi gelin hemen konuya başlayalım. Çünkü anlatacak birçok konu var aslında. Hem cumartesi hem pazarı konuşacağımız için çok da önemli, gökyüzünde önemli enerjiler var. Cumartesiyle başlayalım. Öncelikle şunu söylemem lazım tabii girişte hemen. Cumartesi epey zor gün. Yani bu haftanın böyle en zor iki günlerden bir tanesi cumartesiye denk geliyor. Her açıdan zor ama detayları konuşuyor olacağız. Pazar günü daha olumlu enerjiler var. Daha fırsat veren enerjiler var. En azından gündüz saatler fena görünmüyor. Akşama yine böyle biraz dikkat etmemiz gereken durumlar olacak. Numerolojik açıdan değerlendirmek istiyorum öncelikle dostlarım. Cumartesi günü 9 sayısıyla bize yansıyor olacak. Dolayısıyla burada aslında bir döngünün kapanışından bahsedebiliriz. Belki de bu haftanın şöyle bir kapanışı yapıyor olacağız ama şunu söylemek isterdim. Böyle dinlenmeyle vesaire geçecek demek çok isterdim. Fakat öyle değil aslında. Birazcık 9 sayısının biraz şöyle zor bir tarafı vardır. Biraz yalnızlaşmayla ilgili inziva enerjisini barındırıyor kendi içinde. Dolayısıyla belki de bir şeyleri tamamlamak için böyle bir sürece ihtiyaç duyabiliriz. Biraz yalnız kalma bize iyi gelebilir bu anlamda. Öyle bir ihtiyaç hissedebiliriz. Bilgelikle alakalı bir sayı olduğu için aslında bu anlamda belki değerlendirebiliriz. Ama astrolojik olarak da düşündüğüm vakit şimdi neden bunu söylüyorum anlayacaksınız birazdan. Daha çok bu sefer bu 9 sayısının biraz o yalnızlık duygusuyla, yoğunlukla karşımızda olacağını düşünüyorum açıkçası. Pazar günü şöyle, pazar günü numerolojik olarak bir sayısıyla bize yansıyor olacak. Dolayısıyla burada yeni başlangıçlar yapmak için bazı fırsatlar doğabilir. Fırsatları değerlendirebilmek için yalnız şöyle bir ipucu verebilirim. Biraz bizim de aktif olmamız gerekiyor. Yani orada bir harekete geçme durumu olması lazım ki hani fırsatları değerlendirebilelim. Yoksa kaçabilir bazı fırsatlar. Bireysel olmak, kendini anlatmak aslında ben bir bütünüm, tam ve bütünüm diyebilmek aslında. Hani başka birilerle birlikte bir şeyler yapmaktan ziyade tek başına ortaya çıkmak. Cesur olmak, hareketli olmak, harekete geçmek, korkmadan adım atmak, ilerlemek, hızlı ilerlemek hatta böyle de diyebiliriz. İşte bütün bunlar o bir sayısının frekansını yükselten adımlar olacaktır, hareketler olacaktır. Bunu yapabildiğimiz takdirde Bir sayısının frekansını faydamıza kullanabiliyor olacağız sevgili dostlarım. Şimdi gelin astrolojik anlamda gökyüzünde neler var, numeroloji ile nasıl birleşiyor buradaki yorum, biraz da buraya bakalım. En önemli cumartesi günü en önemli konuşacağımız iki tane göksel olay var. Bir tanesi Venüs'ün Plüton'la kavuşumu, bir diğeri ise Merkür'ün Uranüs'le karesi. Hatta bununla da bitmiyor. Bu ikisi zaten fazlasıyla yeter biraz endişeli olmak için. Ancak bununla da bitmiyor. Ay bir de Satürn'le kare açıda olacak günün ortasında. Dolayısıyla bu cumartesi gerçekten çok dikkatli olmamız gereken bir gün gibi görünüyor sevgili dostlarım. Şimdi Venüs'le başlayalım. Venüs-Plüton kavuşumu biliyorsunuz bu akşam aslında, yani cuma akşamı Venüs burç değiştirerek Kova burcuna geçiş yaptı. Genelde gezegenlerin yeni burca geçtiği zaman ben size hep videolar yaparım ama bu hafta bunu yapamadım. Hem Mars Kova burcuna geçti hem şimdi bu akşam itibariyle Venüs Kova burcuna geçti. Dolayısıyla hem Mars'la hem Venüs'le alakalı iki tane video size yapmam gerekiyordu. Şöyle bir şey yapmayı ama hedefliyorum. Bu hafta sonu her ikisini aynı videonun içerisinde size anlatacağım. Çünkü bu sefer Kova burcunda Venüs-Mars kavuşumu olacak ve bu da ayrı aslında önemli bir döngüyü başlatmış olacak. 2 yıllık bir döngüyü başlatıyor olacak. Böyle biraz daha farklı bir video olacak bu sefer. Umarım yetiştiririm bu hafta sonu. Sizinle mutlaka linki paylaşırım. Ama şunu tabii ki söylemem gerekiyor. Hazır bu cumartesi günü Plüton'la kavuşuyorken Venüs, özellikle ikili ilişkiler açısından çok önemli bir uyarım olacak. Plütonik etki var ikili ilişkilerde. Şimdi bu ne anlama geliyor? Çok toksik ilişkilerden burada bahsedebiliriz. Genelde o Venüs-Plüton etkileşimlerine ben şey diyorum, karanlık sevgili açısı diyorum. Burada evet toksik ilişkilerden bahsedebiliriz. Biraz duygusal manipülasyonlar mesela olabilir. Bu cumartesi bu anlamda çok böyle sıkıntılı bir gün gibi görünüyor. Çünkü ikili ilişkilerde hem böyle partnerini kullanmak belki de, ya da madalyonun diğer yüzü de yine şöyle olur ama o da olumsuz. Aşırı kıskançlıklar mesela, aşırı tutkunun getirdiği biraz böyle hani abartılı bağımlılıklar söz konusu olabilir. Çok dikkatli olmak lazım. İkili ilişkiler açısından sıkıntılı bir hafta sonu aslında genel anlamda söyleyebilirim. Bu etki bu arada başladı, birkaç gündür var. Aslında hissettiriyor ama cumartesi tam pik yapacak.
Dolayısıyla evet, manipülasyonlara karşı özellikle dikkat etmek lazım ki ikili ilişkiler için bunu söylüyorum ama biliyorsunuz ki Venüs aslında parayı da anlatan bir gösterge olduğu için dolayısıyla maddi konularla bağlantılı olarak yine böyle manipülasyonların kurbanı olabileceğimiz bir hafta sonu var önümüzde. Ona göre çok dikkatli olmamız lazım. Paralar harcarken ya da belki yatırım, bilmiyorum hafta sonu yatırımlar ne kadar yapılır ama hani olabilir. Dikkatli olmak lazım çünkü birazcık burada yani göründüğü gibi olmayabilir bazı şeyler. Açıkçası özellikle dürtüsel kararlardan çok uzak durmak gerekiyor. Zira Merkür'ün de Uranüs'te karesi var aynı gün içerisinde. Şimdi tabii Venüs'ün diğer konularına bakacak olursak hani ikili ilişkiler konuştuk. Parasal konular, her anlamda parasal konular. Bu arada kolektifte de tabii ki böyle <coughs> haberleri duyabiliriz. Mesela finansal piyasalarla ilgili ya da finans dünyasını ilgilendirilecek böyle bir takım gelişmeler yine söz konusu olabilir. Bir diğer konusu ise Venüs'ün hani güzellik estetik gezegeni olduğu için mesela bu hafta sonu planladığınız bir işlem varsa mesela burası biraz riskli günler diyebilirim bu hafta sonu işte. Çünkü Venüs Kova'da sıra dışı güzellik anlayışıyla alakalı açıkçası. Yani bir anda şöyle bir dürtüye kapılabilirsiniz. Mesela saçınızı boyatacaksınız ama daha önce hiç denemediğimiz çok böyle çılgın bir renk seçimi yapabilirsiniz. Hatta şöyle düşünüyorum, yani sadece böyle çılgın bir renkten daha sonra pişmanlık duymaktan ziyade hani bunun dışında işin içinde Plüton olduğu için gerçekten yaptıracağımız işler bize fiziksel zarar da verebilir. Ne gibi mesela? Saçlarınız yanabilir mesela. Bir sarışın olmaya karar verirsiniz mesela. Çok da usta bir kuaförün bile hani böyle bir gökyüzünde önemli hatalar yapma ihtimali olabilir. O yüzden dikkatli olmak lazım eğer yaptıracaksınız ama açıkçası hiçbir şekilde güzellik, estetik bakımlar vesaire için bu hafta sonu pek önermem. Onu söylemiş olayım. Şimdi bunun dışında tabii Venüs bizim sevgi dilimizi anlattığı için biraz burada empati kurmak, işte ne bileyim böyle insanlarla iletişim kurarken biraz daha böyle sevgi dolu bir iletişim kurmak biraz zor olacak. Çünkü aklımıza olmadık şeyler gelebilir. Ne gibi? İşte böyle takıntı vari, işte ne bileyim şüphecilik, aşırı şüphecilik, kıskançlık, böyle bir paranoya mesela. Bu tarz şeyler. Biraz zihinsel anlamda bu hafta sonu zaten çok kolay bir hafta sonu değil. O yüzden hem Merkür Uranüs'ü de konuşacağız şimdi ama Her iki göksel olayından dolayı aslında şunu diyebilirim. Bu hafta sonu böyle önemli kararlar almak için bir hafta sonu değildir. Bunu da söylemiş olayım. Merkür-Uranüs karesi de şöyle, evet, karar verme mekanizmamızla alakalı olduğu için dediğim gibi kararları bence bu hafta sonu almamakta fayda var. Çünkü çok dürtüsel çalışabilir. Bir anda aklımıza bir fikir gelebilir ve şöyle olur o. Dahiyane bir fikir gibi gelir. Yani deriz ki ya bu daha önce başına, yani nasıl aklıma gelmedi? Tam da aradığım çözüm, işte muhteşem bir fikir vesaire gibi düşünebiliriz. Ancak bu tam olarak öyle olmayabilir. Zaman içerisinde bunun böyle olmadığını fark edebiliriz aslında. Hatta daha sonra da yani ben nasıl böyle saçmalamışım diyebiliriz aslında bu noktada. O yüzden çok dikkatli olmak lazım. Çok önemli kararlar almamanızı yeniden tekrar etmiş olayım. Tavsiye etmem dostlarım. Bunun dışında hani o Merkür Retrosu'nda hep konuştuğumuz şeyler var ya, hep astrologların anlattığı işte cihazlar bozulur, teknolojik cihazlar bozulur, işte internet kopar, bağlantıda iletişim, hani telefon bağlantısında sorun olur, İletişimle alakalı iletişim kazaları yaşanır, yanlış kişiye yanlış mesaj gönderme durumları yaşanabilir, işte kargolar kaybolur mesela, nakliyatla sıkıntılar yaşanır, ne bileyim bir şeyler unutabiliriz, bir şeyler karıştırabiliriz, kafamız karışabilir. Bir şey anlatırken karşı taraf bizi tamamen yanlış anlayabilir ya da tam tersi biz hani iletişim kuruyoruz ve doğru anladığımızı varsayıyoruz aslında karşı tarafa ama aslında öyle değil. Aslında birbirimizi anlamıyormuşuz. Yanlış anlaşılmalar doğuyor aslında. Evet, Merkür Retrosu'nda hep bunlardan bahsediyoruz. Şu anda Merkür Retro değil ama Merkür şu anda Uranüs'le kare açıda ve Merkür şu anda Kova burcunda. Bu ne demek? Kova'nın modern yöneticisi Uranüs. Dolayısıyla Uranüs'ün yönetiminde şu anda Merkür. Dolayısıyla kendi yöneticisiyle şu anda kare açıda. Gerçekten sıkıntı büyük bu anlamda, onu söyleyeyim. O yüzden o retrovari bütün o saydığım etkiler gerçekten bu hafta sonunda geçerli. O yüzden lütfen çok dikkatli olun. Dediğim gibi cumartesi bir de ayın Satürn'e karesi var. Hani şimdiye kadar canınız yeterince sıkılmadıysa bir de bunu da anlatmış olayım. Ay Satürn kareleri de kolay enerjiler değil. Özellikle duygusal, ruhsal anlamda bizi psikolojik anlamda bizi zorlayan aslında kareler bunlar.
Nasıl bir his yaratır? Yalnızlık hissi verir. Anlaşılamıyorum, sevilmiyorum, ben yalnızım aslında. Bu tarz hisleri yaratabilir maalesef bu Ay Satürn kareleri. O yüzden evet diyorum ya, bu cumartesi böyle bir cumartesi. Peki pazar günü durumlar nasıl? Şimdi gündüz saatlerde pazar günü aslında bize fırsat sunacak bazı açılar var. Nedir onlar? Ay Şiron güzel açısı var. Ayın ay düğümleriyle güzel açısı var. Ayın Merkür'le güzel açısı var. Dolayısıyla hani cumartesi için o iletişim kazaları işte vesaire konuştuk ya az önce. İşte pazar günü gündüz saatlerde en azından o iletişimle alakalı kazaları diyelim tamir etme şansımız olabilir. Fakat tabii ki şimdi böyle bir tartıya koyacak olsa Merkür-Uranüs karesi bir taraftan, bir taraftan Ay-Merkür üçgeni. Şimdi hangisi biraz daha ağır basar? Merkür-Uranüs karesinin enerjisi tabii ki çok daha ağır basar açıkçası ama en azından hani cumartesiye nazaran özellikle Merküryen işler, yani iletişimle ilgili, karar verme mekanizmamızla ilgili, yazışmalar, sözleşmelerle ilgili, seyahatlerle ilgili, mesela eğitimlerle ilgili biraz daha yumuşak bir enerji var. Hani biraz daha buradan faydalanabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi Ayın Şiron'la olan destekleyici açısı da bize özellikle fiziksel sağlığımızla alakalı bazı fırsatlar verebilir. Bu anlamda özellikle fiziksel şifayla alakalı bir gündeminiz varsa, bir rahatsızlığınız varsa pazar günü özellikle sabah ve öğlen saatleri, yani gün içerisinde, gündüz saatlerinde burada güzel fırsatlar olabilir. Tabii pazar günü hani doktor randevusu vesaire pek alınmaz ama belki de internette öyle bir bilgiye ulaşırsınız ki sizin için fiziksel sağlığınız için çok faydalı olur. Ya da belki tam da size böyle şifa olacak doktordan randevu alabilirsiniz. Hani randevu pek verilmez pazar gününe ama o randevuyu alabilirsiniz en azından. Öyle bir hani harekete geçirebilirsiniz, harekete geçebilirsiniz. Hani dedik ya pazar günü bir sayısının enerjisini kullanacağız. O da harekete geçmeyle alakalıydı. Dolayısıyla harekete mutlaka geçin. Öyle bir fırsatınız olursa sevgili dostlarım. Şimdi şifalanma dedik. Bu sadece tabii ki fiziksel şifalanma değil aslında. Psikolojik şifalanma adına da çok güzel adımlar atılabilir sevgili dostlarım. Buraya mutlaka kullanmak lazım. Bir de gün içerisinde yine ayın ay düğümleriyle güzel etkileşimi olacağı için kadersel anlamda böyle desteklendiğimizi hissediyor olacağız aslında evren tarafından. Çünkü hani ilerlememiz gereken o hayatımızın o varış noktasına doğru diyelim, ilerlememiz gereken yönü gösteren kuzey düğümü Burada Ay'la güzel bir etkileşim içerisinde olduğu için tam da doğru yönde ilerlemek için yapılması gereken adımlar neler işte vesaire. Bununla ilgili bir takım bilgiler karşınıza gelebilir. Bu sembolleri kaçırmayın. Evren çünkü sembollerle konuşur. Orada güzel bilgiler gelebilir size. Hani onları doğru yakalamak da önemli. Bu sayede doğru adımlar atmak mümkün olacak gibi görünüyor sevgili dostlarım. Bu anlamda iç sesinizi de lütfen güvenin. Çünkü orada hani enerji bizi destekliyor açıkçası. Şimdi akşama baktığımda birazcık böyle hava durumu bozuluyor. Akşam ve gece saatlerde ayın Neptün'le bir karesi söz konusu olacak. Burada işte biraz hayal kırıklığı enerjisi, biraz böyle bir kere uykumuz gelebilir. Çok uykulu, böyle yorgun, birazcık böyle bağışıklık sistemimiz düşmüş gibi hissedebiliriz. Ama ruhsal anlamda da biraz böyle hayal kırıklığı gibi, böyle aldanma, aldatılma enerjisini de çalıştırabilir. Buralara dikkat etmek lazım. Hani beklediğini bulamamakla alakalı birazcık bu kare enerjisi böyle bir şey aslında. Evet sevgili dostlarım, 17 ve 18 Şubat'ı konuştuk. Cumartesi ve pazar bu hafta sonu umarım hepiniz için çok güzel geçer. Güzel bir şekilde dinlenirsiniz ve artık yeni bir haftaya gerçekten hazır olursunuz. Enerjinizi depolayıp hazır olursunuz. Bu hafta sonun en iyi, en yüce olasılığını seçmek istiyorsanız, seçmeyi kabul ediyorsanız Instagram hesabımda ayrı bir post olarak, bu videodan ayrı bir post olarak paylaştığım Theta Healing yöntemiyle yaptığım his yüklemelerinin altında yorumlarda evet yazmanız yeterli sevgili dostlarım. Orada yazan his yüklemeleri size yüklenecektir. Kendinize çok iyi bakın. Çok güzel, keyifli bir hafta sonu diliyorum. Sevgiyle kalın.